Pembe Hanım, şirkette ilk iş gününüz. Biraz geç kalabilirsiniz dedik ama sen de iki saat taktın ya. Mesai saat sekizde başlıyor bilgine.
Hava mı yapıyorsun sen bana İsmet? Şaka mı bu?
Hayır. Diğer çalışanlar nasıl davranıyorsam sana da öyle davranıyorum.
Tanışalım istersen. Karım ben, hatırladın mı? Çalışanın değil yani.
Şşt, terslenme kız, bağırma hemen. Babam kırk kere tembih etti. İş yerinde laubalilik istemiyorum dedi. Burada ilişkimizi patron çalışan seviyesinde tutacağız. Evde ayrı tabii.
Aa, onu da babana sor istersen. Yani böyle evde karı koca ilişkisi yaşayabiliyor muymuşuz?
Kimse yokken ver bakayım bir yanak.
Hayırdır? Siz niye çalışmıyorsunuz? Pembe, geç bakalım masanın başına. İsmet, sen de hemen üretimden raporları al, odama getir. İşlerinde lakaytlık istemem, ona göre.
Tamam babacığım. Nasıl isterseniz ben hemen hallediyorum.
Şu hale bak ya. Babasının korkusundan ölecek sümsük. Ay. Ha? Senin ne işin var canım burada? İlgilenmen gereken bir dükkanın yok mu?
Sana ne Pembik? Patronum ben kızım. İstediğim zaman açarım, istediğim zaman kapatırım dükkanımı. Ayrıca ben buradaki işleri de takip ediyorum asistan. Bir çay söyle bakayım.
Zıkkımın pekini iç İlyas. Defol git vallahi iş yeri demem paralarım seni.
<laughs>
Buradaki işleri takip ediyormuş. Beni takip ediyorsun işte. Anlamadım sanki. Salak. Hadi bakalım. Sıra Cemal'in bilgisayarında. Evet. Evet.
İsmet?
İyi abi ne yapayım ya?
Allah kahretsin, ben bunu nasıl kapatacağım şimdi?
Oğlum İsmet. Senin de ömrün var ya, şu pembe panterin peşinde geçti ha. Cibinden arasana ama.
Ha, doğru.
Şaşkın.
Çabuk kapat çabuk. Gerizekalı yakalanacağım.
Allah Allah. Telefon da kapalı. Nereye kayboldu bu kız ya?
Oğlum bir de ağlayaydın lan. Tavşanım neredesin, neredesin diye. Lan ne olacak? Tuvalete neyim gitmiştir? Çekmiyordur telefonu. Hadi tamam oyalama beni. Tarım makinesi satan bir şirketle görüşmem var hadi.
Çok az kaldı. Hadi, hadi lütfen.
Abi.
Ha?
Gel bir kahve çek ya. Benim odadan konuşursun.
İyi tamam hadi biraz vaktim var gelin. Bana bak yalnız oyalama beni ha. Herifler fiyat teklif verecek haber bekliyorum ha.
Ya tamam hadi boş ver gel.
Hadi gel.
Of ne kadar zormuş bu işler ya. Yükleme de bitmiş.